Gave you all that I could give, but it wasn't enough. Oh, oh. Tried to show me how to live when I was numb. And why did I never listen when you would listen to me and made the wrong decisions, resisting the
Dostlar selamünaleyküm. Şu anda Sinop'un Türkeli ilçesi Güzelkent'indeyim. Halk adında ismi Helal'dı. Artık videolarımı takip ederseniz zaten siz de ezberlemişsinizdir. Köye göçüp de burada esnaflık yapan arkadaşları desteklemek istiyorum. Yani böyle hoşuma giden gerçekten güzel projeleri olan ve kaliteli hizmet verenleri az da olsa belki bir nebze olsun bir desteğim olur diye İstanbul'dan köye göç etmiş doğal ve organik ürünler satan Hakan kardeşimin standını ziyaret edeceğiz. Bugün günlerden salı, salı günleri Güzelkent'te pazar olur. Şimdi bir gidelim bakalım ne yapıyor, nasıl. Selamünaleyküm. Kendiyle bir hafta önce tanıştık. Ben de hoşuma gitti yaptığı iş. Demek ki de gelip de burada da iş yapılabiliyormuş. Kardeşimiz çok da meşgul. Gerçekten çok güzel müşterileri de var. Bakalım bir iki üç dakika bize ayıracak mı?
Ayıralım. Ne demek? Her zaman ayıralım.
Hakan'ım,
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
senden bir hafta önce tanıştık galiba, değil mi?
Evet. E, şimdi tabii ki.
Şöyle bir kendini tanıtır mısın?
E, ben burada doğumluyum. bin dokuz yüz seksen üç Keşköy doğumluyum. İlkokulu bitirdikten sonra İstanbul'a yerleştik. İstanbul'da benim babamın burada e, bakkal dükkanı vardı. Doğuştan baba mesleği, yani esnaflık. Bu işleri yapıyoruz. İstanbul'da da benim bu şekil kahvaltı üzerine doğal, organik, yöresel peynir, zeytin, tereyağı, kaymak, kuymaklı peynir, eski kaşar, direkt mandıradan sofraya. İstanbul'da da tezgahlarım var. Ee, köyümüz, memleketimizde böyle bir eksiklik gördüm. Yaşta biraz kemale erdi. Ee, doydum daha doğrusu.
Niye, kaç yaşındasın da ki?
E yani şimdi biraz daha di-, e, kalabalıktan kaçıyor insan.
<laughs>
kırk, kırk dört yaşındayım yani.
Öyle de senin gibi genç, dinamik bu yöreye çok insan lazım.
Tabii insanın memleketi gibi, memleketi gibisi yok.
Birkaç yüz kişi, ha, senin gibi burada birkaç yüz kişi olsa, geri gelse, değil mi?
Olsun. Olsun tabii ki.
Burası ihya olur.
Tabii ihya olur.
Değil mi?
Bak, şimdi bu yatırımı başka yere yapmak önemli değil. Önemli olan doğduğun toprağa, memleketine bir şey hizmet edebilmek. Yani. Biz İstanbul'dan kalktık geldik. Allah'a bin şükür. Yaradan hamdolsun. İnsanımız on numara. Buranın insanı hiçbir yerde bulamaz. Tadına bakar bakmaz, bir kilo ver, iki kilo ver, üç kilo ver. Bu ürünlerin hepsi tutulan ürünler. İnsanların damak tadına hitap eden ürünler. Bir de direkt üreticiden gelen ürünler. Fiyatlar da biraz cazip.
Yani burada üç harfli, üç harfli marketlerle rekabet edebiliyorum.
Mesela burada örgü peyniri var, çeçil peyniri var.
Bu örgü peyniri, çeçil peyniri, otlu peynir. Şurada Erzincan tulum peynirimiz var. Direkt toprağın altına gömülüyor bu. Bakın toprağın altına gömülüyor bu.
Vallahi ben şimdi bunları tadı da bu kaçıncı arkadaşlar <laughs> biliyor musun?
Sizin için tadına bakıyor, test ediyor abimiz. Evet.
Kahvaltı yaptım yani. Şu anda öğlen oldu galiba.
Şimdi bu toprağın altına gömülüyor. Ee, ya, yaylalara çıkıyorlar. Yayla imkanı dolap yok. Sütün bozulmaması için hemen orada bir koyun kesip karnından mayalıyorlar.
Ama çok lezzetli.
Peynir yapıyorlar. Tabii. Bunu toprağın altına gömüp öyle muhafaza ediyor. Aynı şekilde kaşar peynirimiz. Bakın bu eski kaşar. Kars'ın, Türkiye'nin gururu. Bu eski kaşar.
Eski kaşarların kilosu ne kadar?
Şu an eski kaşarın kilogram fiyatı üç yüz elli T L. üç yüz elli T L. Bu tel peynir şu an iki yüz elli T L. Bakın.
A yüz birden ucuz hem organik.
Hem organik. Nihat Bey bakın. Bu tel peynirimiz. Tuzsuzdur bu. Kuymak da yapabilir, sos da yapabilir. Erir, süner. Direkt mandıradan.
Şimdi bundan bir denemem lazım.
Tabii ki sizin için Nihat Bey'e bir denettiriyoruz.
<laughs> Çünkü bu peyniri çok yiyorum. Vallahi çok lezzetli. Bim'den ucuz markaları alırım.
Evet.
Onlar üst açık kaldığı zaman böyle bir iki saat hemen kurumaya başlıyor.
Kurur. Bunlar da olmaz.
Bunu heh, o katkıdan dolayı oluyor değil mi?
Çünkü katkı yok. Tabii ki. Koruyucudan dolayı. Çünkü o ürün, paketli ürün, ambalaja giriyor. Bak, bakın şöyle örgü peynirimiz ama bu özel yaptırıyoruz. Bunu tuzsuz, sıfır tuz. Sizin için bir tadına bakacak. Ürünün kalitesini o size yorumlayacak.
Peynirleri çok severim. Gerçekten ben artık senin Almanca Stammkunde diyoruz. Türkçe ne olur? Sabit müşteriye ne deniyor her zaman gelen?
Daimi, abone, abone, abone.
Daimi müş abone müşterin olacağım galiba.
Tabii, tabii ki.
<laughs>
Dediğim gibi ürünler son derece doğal, organik, kalbinden, kaynağından, dalından.
Tam da bulunduğun yerde zaten Güzelkent Helal'da tam taksi durağının. Abi nasılsın? İyisin inşallah. Taksi durağının hemen yanında böyle girişte. Tezgah burada.
Yurt dışından gelen vatandaşlarımız bu yöresel lezzetlerden mahrum kalmayacak. Hani şimdi bu köy tereyağımız Malatya.
Vallahi ben onu da açma sakın ha.
Açacağız.
<laughs> Ben yemem tereyağı.
Bu Malatya. Malatya.
<laughs> Direkt oradan geliyor değil mi?
Bu da Balıkesir. Türk, tabii Türkiye'de sütü safi, en lezzetli, en kaliteli süt Balıkesir'dedir. Türkiye'de. Bu laboratuvar ortamında araştırılmıştır. Lezzet olarak on numara beş yıldızdır. İster kahvaltıda, ister yemeklerde.
Ben çok beğendim.
Şimdi şey var. E, müşteriler de görüyorsunuz. Hani çekim yaptığımızı görüyor. Sonra geleceğiz Hakan diyorlar. Hani biz seni şu an şey yapmayalım.
Arkada ne kadar tereyağın kilosu?
Tereyağı üç yüz elli lira satıyoruz şu an. Antep'ten kurutulmuş patlıcan, kurutulmuş biber. Bunlar bizim orada olmuyor. Bu havayı sevmiyorlar. Bunu dolması güzel oluyor bunun. Etli ya da sade. Füme. Almanya'da derler smoke mesela, füme.
Bu nerenin? Hangi yörenin bu?
Füme. Bu Adapazarı.
Pazarı.
Adapazarı. Füme.
Şimdi
Ama onları da açma sakın ha.
yok, bunlar da açık var. Tadına baksana bizim müşterimiz, bizim müşterimiz ürünün her şeyin tadına bakabiliyor.
Eyvah, onu da <laughs> onu da deneyeceğim.
Alması şart değil.
Aynı et gibi ya.
Tabii ki bu biraz aynen.
<laughs> Salam keser gibi aynı. Şöyle bir tane deneyeceğim.
Füme. Yani bazı müşteriler diyor ki bu peynir bozulmuş. Küflü peynir.
Gorgonzola mı? Gorgonzola mı ne diyorlar?
Tabii.
İtalyan peyniri.
Gorgonzola.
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 Evet.
Ee, bazı yerlerde mesela şey var. Roquefort var. Danimarka'da, Fransa'da. Bu da Türkiye'nin küflü peyniri. Bu üzerindeki doğal küf. Penisilin.
Hangi yörenin?
Ee, Kars.
Anlatırken yöreleri de söylersen.
Erzurum, Kars. Tabii ki. Tabii. <laughs> Ama tezgahın biraz yoğun oldu. Müşterilere bir ilgilenelim.
Görüyorsunuz yani tezgah yine doldu. Ablalar burada.
Sen e, sen Sivas tulumu alacaksın.
Evet.
Şey mekanet Sivas tulumu al.
İkiye bölüyorum, yarım yarım veriyorum.
Evet evet.
Şöyle.
Haftaya gene alırız.
Tamam ablacığım. En güzeli taze taze.
Taze taze. Azız çünkü biz. İnsan az evde.
Burası Güzelkent Pazarı. Bayramda çok kalabalıktı. Şimdi bir iki haftaya burada yürüyemezsiniz. Misafirler gelmeye başlayınca çok kalabalık oluyor. Şu en karşıdaki tezgah.
Evet efendim, biz buradayız. Çekime alalım.
Alalım hadi.
Buyurun, sizi pazara bekleriz.
<laughs> İnşallah gelirler inşallah. <laughs> yüz lira kilosu. Bunlar gördüğüm kadarıyla böyle gerçekten iri böyle ye beni diyor. Napolyon kiraz. İşte arkadaşın vakti olunca.
Bunlar müşteri bağır biraz kiraz var diye.
Şimdi, şimdi sakın dedim kirazların kötüsünü koyma. Çünkü çok güzel gözüküyor.
Abi sana verme ona verme. Bu çürükleri kime vereceğiz? Arada bir öyle takılıyorum biliyor musun?
Şurada bir tane var.
Kirazın kilosu ne kadar abi?
yüz lira Napolyon.
Şurada da elma hoşuma gitmişti. Pink Lady'ye benzeyen bir elma var. Böyle çok lezzetli, tatlı, sert oluyor. Kilosu kırk liraymış.
Hayırlı işler usta.
iki kilo da bundan alacağım. Evet, buradan da iki kilo var mı? Ne kadar elma?
İki kilodan fazla.
Fazla mı? Tamam, fark etmez. Elmamızı da buradan aldık.
Nihat abi.
Sonunda müşteri yoğunluğu biraz azaldı. Azalınca da hemen pastırmaları yemeye başlayacağız şimdi.
Çekime kaldığımız yerden
<laughs>
bu Kayseri pastırmamız.
Benziyor.
Bu da füme et, kuru et.
Pastırmalardan sonra
Pastırmalara devam edelim. Şimdi bunu, bunun bir şeyini göstereyim ben.
ha ile deneyeceksin diyorsun yani.
Yok tabii. Şimdi Nihat abi şöyle bir şey var. Bir ürünü getirmek, temin etmek, satmak mesele değil. Önemli olan müşteriye hizmet edebilmek.
Oo, ama fazla kesme.
Sistem bu. Hani şimdi bunu müşteri aldığı zaman Nihat Bey dener misiniz?
Öbür, öbür taraf gözüküyor.
Tabii ki. Ee, Güzelkent sahil görünecek. Boşnak kuru et, isli et.
Daha Hakan senden böyle bol her, her hafta bir video yapalım seninle.
Evet. Yapalım abi, hiç sıkıntı yok. Bizi daha da eşkıya soymadı. Yeme içme serbest. Yani Nihat abi buyurun.
Bu ne?
Bu kuzu derisi, içindeki de peynir.
Hı.
Orijinal Konya Obruk tulum peyniri. Mağarada dokuz ay kadar güzellik uykusunda yatıyor. Ondan sonra satışa sunuluyor. E, peynir gurmeleri tarafından dünyanın en iyi beş peyniri seçilen Türkiye'nin peyniri. Konya Divle Obruk tulumu. Kavurmamız var şöyle. Rize kavurması. Bakır kazanlarda kaynatılıyor. Meşe ateşinde pişiyor. Yağ ve sinirleri tabii ki tabii ki.
Hep hep özel yani.
Bak şöyle yağ, yağ sinirli.
Hepsi özel burada yapılan ürünler. Kilosu ne kadar bunun?
Bunun kilosu dokuz yüz elli T L.
Pastırma ne kadardı?
Pastırma bin iki yüz elli T L.
Hı.
Kuru zeytin çeşitlerimiz var dalından. Türkiye'nin gene cennet ülkemin her bir yöresinden. Şu Ayvalık çizik zeytini. Şu kırma zeytin.
Hep organik, lezzetli.
Organik dalından. Deneyebilirsin. Bak şu mesela erik gibidir, deneyebilirsin. Ve yorumunu. Bunlar siyah zeytinlerimiz.
Zeytinin üstü boyanma falan değil değil mi?
Yok yok yok. Buraya zaten bunlar tabii bunlar şimdi ızgara, ızgarada ızgara zeytin bu tost makinesi gibi bunun makinesi var.
Hakiki ızgara. Hani onu da yapıyorlar da. Hani sanki ızgarada heh,
Onda şu şekli alıyor bakın.
sanki ızgara yemiş gibi böyle boyuyorlar.
Evet, evet. Barbekü soslu. Sarımsak falan var içinde. Şu çekirdeksiz biberli zeytinimiz var. Bu da güzeldir. Ondan sonra şu da çok güzel mesela. Bodrum çizik.
Hepsi çok güzel ya.
Bodrum çiziği. Bir denersin abi sen. Sen yorumunu e, izleyicilerine paylaşırsın. Şu da sadece tuzla yapılıyor Nihat abi. Ona da bir bak. En öndeki kıvırcık olan yaşlı tansiyon şeker hastaları için ideal.
Şu değil mi?
Bak o. O da lezzet olarak on numaradır.
Tuz yok bunda.
Tabii. Sırf sadece tuzla yapılıyor.
Tuzsuz değil mi?
Tuzsuz. Yapılışında tuz var ama içeriğinde yok.
Tam
Bu karamelli cevizli, bol cevizli. Bu da kakao.
hangi yörenin?
Bunlar Kütahya, Kırklareli.
Direkt hep oradan geliyor değil mi?
Tabii direkt kaynağından. Ondan sonra şöyle çifte kavrulmuş tahinimiz var. Pekmezin yanına. Bakın. Organik olduğunu zaten yağ üste çıktığı için anlayacaksınız. Bu çifte kavrulmuş. Bunu kokladığınız zaman tahin kokusu gelir. Nihat abim bir denesin sizin için.
Gerçekten öyle.
Bu işte tahinli çörek falan yaparlar. Onda kullanılır. Ayrıyeten pekmezin yanında çok güzel olur.
Hmm.
Hani Leyla ile Mecnun, tahin ile pekmez.
Selamünaleyküm. Evet. <laughs>
Tokat'ın çemeni bu da. Meşhur kat çemeni bu.
Mustafa kardeşimin memleketi.
Evet. Bunu mesela fasulyeye falan koyarlar. Yemeklerde kullanırlar. Ayrıyetten kahvaltıda ekmeğin üstüne falan sürerler.
Çemen çok iyiyse, doğal, organikse çok lezzetli oluyor.
Tabii ki doğal. Organik doğal bu.
Evet Hakan kardeşim, tezgahını komple tanıttın.
Evet.
Şimdi seyircilerimin çoğu gurbetçi biliyorsun.
Evet.
Geleceklere ne demek istersin? Aynı hizmet devam değil mi? Kalite, fiyat.
Biz buradayız. Fiyatlarımız esnek. Herkes çıksın çıksın gelsin. Memleketine sahip çıksın. Ben de bu memleketin bir çocuğuyum. Herkesi köyümüze bekliyoruz. Güzelkent Türkeli Helal'da sizi bekliyor efendim.
Tam da pazarın girişinde, taksi durağının yanında.
Pazar çok pahalı bunu söyleyin.
Her, her zaman buradayız. Gelin alışveriş yaptık.
Pazar çok pahalıymış. <laughs>
Evet, çok pahalı.
Çay, çay kahve içelim.
Yok anneciğim ya ben
Sohbet edelim. Tanışmadıklarımızla tanışalım. Nihat abinin vasıtasıyla gelene de yüzde yirmi indirimimiz var.
Bak benim adımı söyleyen yüzde yirmi iyiymiş vallahi. Bir de bu fiyatlarda.
Evet.
Neyse.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Hakan kardeşimi gördünüz, duydunuz, özür dilerim. yüzde yirmi bu fiyatlara gerçekten çok güzel indirim. Bim'den ucuz oluyorsunuz ama.
Evet, daha çok. <laughs>
Hadi hepinizi bekliyoruz inşallah.
İnşallah.